Evet sevgili gençler, e, konu anlatımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Organik molekülleri anlatıyorduk, karbonhidratları anlattık, yağları anlattık. Şimdi geldik arkadaşlar proteinlere. Arkadaşlar proteinlerde karbon, hidrojen, oksijen ve azot atomları bulunuyor. Arkadaşlar bazı proteinlerde, daha doğrusu bazı amino asitlerde kükürt bulunduğu için bu amino asitlerin e, yapısına katıldığı proteinlere de kükürt bulunabilir diyoruz. Tamam mı? Dolayısıyla arkadaşlar kükürt de bulunabiliyor bazı proteinlerde. E, solunumda arkadaşlar öncelikle karbonhidratları yakıyorduk. İşte yağları filan. Proteinleri tabii yakıyoruz gün içerisinde. Yaktığımız zaman ne oluşacak peki atık olarak? Bakın karbon, hidrojen ve oksijen bunlar karbonhidrat ve yağlarda da vardı. Ne oluşuyordu onlarda arkadaşlar? Karbondioksit ve su oluşuyordu. Ancak bunda arkadaşlar ne var fazlalık olarak? Bakın azot atomları var. Bu da tabii ki bir atık olarak açığa çıkacak. Dolayısıyla azotlu atıklar oluşuyor diyoruz. Bakın azotlu atıklar oluşur. Hocam nedir bu azotlu atıklar? Arkadaşlar bütün canlılar amonyak oluşturuyorlar azot atık olarak. Bazı canlılar bunu doğrudan atıyorlar. Bazıları arkadaşlar yaşadığı ortama göre su kaybını azaltmak için bunu üreye ya da ürik asite çevirebiliyorlar ve ikisini de atabiliyorlar. Ürik asit atıyorlar. Mesela e, sürüngenler, kuşlar, böcekler falan ürik asit atıyor. İşte ergin kurbağalar ve memeliler üre atıyor, değil mi? Ondan sonra balıklar ve e, kurbağaların larvaları falan ne atıyor arkadaşlar? Amonyak atıyor diyebiliriz. Zaten suda yaşayan omurgasızlar da işte süngermiş, sölentermiş falan filan bunlar gene amonyak atıyor arkadaşlar diyebiliriz. Arkadaşlar doğada çok sayıda amino asit var ama proteinlerin yapısına katılan yirmi çeşit amino asit var diyebiliriz. Biz bu yirmi çeşit amino asitin arkadaşlar on iki tanesini üretebiliyoruz. Nerede üretiyoruz bunları arkadaşlar? Bunları bazılarını sitoplazmada, bazılarını mitokondride e, ne yapıyoruz arkadaşlar? Üretebiliyoruz. Bazıları arkadaşlar kloroplastta sentezleniyor diyebiliriz. sekiz çeşit amino asit arkadaşlar biz üretemiyoruz. Bunlara biz ne diyoruz arkadaşlar? Temel ya da esansiyel amino asitler diyoruz. Temel ya da esansiyel. Ne demek bu? Dışarıdan alınması zorunlu. Vitaminler mesela arkadaşlar bizim için nedir? Esansiyeldir. Vitaminler biz üretemiyoruz. Mineraller bütün canlılar için esansiyeldir. Yani dışarıdan alınması zorunludur diyebiliriz. Yani sonra dikkat edin arkadaşlar, Ö S Y M de bunu sormuş. Biz şimdi temel amino asitleri üretemiyoruz ama içinde temel amino asit olan proteinleri ne yapabiliriz? Sentezleyebiliriz. Hocam nasıl oluyor o? Tamam, temel amino asit üretemiyorum ama temel amino asit dışarıdan hazır alırım. Onu kullanarak ne yapabilirim? Protein sentezi yapabilirim. Buna dikkat edin arkadaşlar sorularla. Bir amino asitin yapısında neler var bakalım. Arkadaşlar ortada bir karbon atomu var.
Karbon atomu. Buna bağlı bir hidrojen var. Bakın dikkat edin. E buna bağlı bir arkadaşlar karboksil grubu var. Burada iyonlaşmış halini görüyorsunuz. C O H grubumuz karboksil grubu. Tamam. Kısaca şöyle de diyebilirsiniz yani C O H grubu. Şöyle de kısaltarak da yazılabilir yani. Karboksil grubu arkadaşlar asidik özellik gösteriyor. Organik kimyada arkadaşlar bunlar karboksil asitleri diye geçiyor zaten. Peki bu tarafa baktığımız zaman bu karbon atomuna bağlı olan arkadaşlar amino grubu var. Yani N H iki dediğimiz arkadaşlar bir grup var. N H iki grubu. Bu arkadaşlar ne oluyor? Bazik özellik gösteriyor. Şimdi arkadaşlar şurada ne var? Radikal veya değişken grup var. Değişken grup ya da radikal grup diyoruz arkadaşlar buna. Arkadaşlar yirmi çeşit amino asit var ya, biz bunu arkadaşlar buraya yazmaya kalksak bakın hepsinde amino grubu var. Hepsinde karboksil grubu var. Hepsinde karbon ve hidrojen atomu var. Sadece arkadaşlar neyi değiştireceğiz? Adı üzerinde değişken grubu değiştireceğiz. O zaman bakın şu cümleye dikkat edin. Değişken grubun farklı olması, yani şuradaki grup değişince ne oluyor arkadaşlar? Amino asitler birbirinden farklı oluyor. Bakın ne dedik arkadaşlar? Karboksil grubu asitik özellik, amino grubu bazik özellik gösteriyor. Arkadaşlar amino asit nasıl bir molekül? Asit ortamda baz gibi davranıyor, bazik ortamda asit gibi davranıyor. Bu tarz moleküllere biz ne diyoruz arkadaşlar? Amfoter moleküller diyoruz. Asit ortamda baz gibi davranır. Bazik ortamda asit gibi davranır. Baz gibi, bazik ortamda asit gibi davranır. Bazik ortamda asit gibi davranır. Peki hocam bunun ne faydası var? Arkadaşlar bu tarz moleküllere biz ne diyoruz? Proteinler, amino asitlerin böyle özellikleri var. Tampon moleküller diyoruz. Ne demek hocam tampon molekül? Diyelim ki ortamın pH'i ne yaptı? Azaldı. Yani asitleşti. Bu ne yapıyor bu sefer? Bazik e, özellik gösterirken bazik davranarak, baz gibi davranarak ne yapıyor? pH'in arkadaşlar düşmesini engelliyor. Ve pH yükseldi mesela, baza doğru kaydı. Bu sefer ne oldu? Asit gibi davranarak ortamın pH'in yükselmesini engelliyor. Yani pH değişimine direniyor. Bu tarz moleküllere biz ne diyoruz arkadaşlar? Tampon moleküller diyoruz. Tampon moleküller. Evet, şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Amino asitleri birleştirip protein yapacağız. Peki nasıl birleşiyorlar? Bakın bir amino asitin karboksil grubu bir diğer amino asitin arkadaşlar amino grubuna peptit bağıyla bağlanıyor. Bakın burada karbonla azot arasında peptit bağı kuruluyor ve şuradan arkadaşlar bakın O H ve H su olarak çıkıyor. Zaten bu olaya biz ne diyoruz arkadaşlar? Dehidrasyon sentezi diyoruz değil mi? Bakın bu olay dehidrasyondur. E, tersi nedir? Sen su katarsan bu proteine şuradaki hidrojen ve O H arkadaşlar tekrar buraya geri koyarsan bakın ne olur? Bunu sindirmiş olursun. Yani hidroliz yapmış olursun diyoruz. Yani bu olay tersi ne oluyor? Hidroliz oluyor diyoruz.
Neymiş arkadaşlar? Bunu da sormuşlar sınavda. Bir amino asitin karboksil grubu bir diğer amino asitin arkadaşlar amino grubuna bağlanıyor diyoruz ve bu şekilde e, proteinler sentezleniyor. Burada kaç tane amino asit var? Bakın şurada bir tane var değil mi? Bir amino asit. Burada da arkadaşlar bir amino asit var. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Bu proteine daha doğrusu dipeptit diyoruz. Arkadaşlar burada formüller içerisinde boğulmayın. Bakın farklı bir şey yapmadık burada. Burada ne var? Karbon var. Karbona bağlı hidrojen var dedik. Amino grubu var. Karboksil grubu var. Bir de radikal grup var dedik. Bu bir amino asit yani. Aynı şekilde bakın karbon, hidrojen, amino grubu var. Karboksil grubu var. Radikal grup var. Bunlar birleştirdik sadece arkadaşlar. Peptit bağıyla birlikte ve e, bir protein sentezlemiş olduk. İki amino asit oluşunca buna dipeptit dedik. Peki üç tane amino asit olursa bakın amino asit bir, amino asit iki, amino asit üç. Oluşan molekülü biz ne diyoruz arkadaşlar? Tripeptit diyoruz. Yani üç tane amino asitten oluşuyor. Peki kaç tane peptit bağı var? üç amino asit arasında iki tane peptit bağı olur değil mi? Bakın şurada iki tane peptit bağı var. Her birinden bir su çıkıyor. Buradan arkadaşlar iki tane su açığa çıkar diyoruz. Peki çok sayıda olursa amino asit bakın ne oluyor? Polipeptit diyoruz buna biz. Ne kadar su açığa çıkar? N eksi bir değil mi? Yani nasıl ki üç tane amino asit arasında iki tane bağ oluyor ve her bağdan bir su çıkıyorsa mesela n sayıda olduğu zaman da n eksi bir tane peptit bağı oluşur ve her bağdan da bir su çıkıyor zaten. N eksi bir tane su açığa çıkmış olur. Bunlar arkadaşlar yapımı nedir? Dehidrasyondur. Yıkımları hidroliz tepkimesidir diyoruz. Hidroliz. Yapımları dehidrasyon, yıkımları hidroliz tepkimesidir diyoruz. Peki hocam proteinleri farklı yapan şey ne? Diyelim ki elinde iki tane protein var. Bunlar nasıl birbirinden farklı olabilirler? Arkadaşlar proteinleri farklı yapan şey aminoasitlerin sayısı farklı olabilir. Yani aynı çeşitleri kullanmış olabilirsiniz. Ama diyelim ki bunda yüz tane amino asit kullanırsın. Bunda iki yüz tane amino asit kullanırsın. E ne olur arkadaşlar? Bu protein birbirinden farklı olur. Başka aynı çeşitleri kullanırım hocam. Aynı sayıda kullanırım. Bu sefer ne olur arkadaşlar? Sıralama değişebilir. Ne demek bu? Yani diyelim ki sen amino asitleri işte A, B, C, D, E diye sıralarsan başka bir protein olur. İşte B, D, işte C, E, A diye sıralarsan başka bir protein olur. Bu sefer ne oldu arkadaşlar? Bakın aynı sayıda kullandık. Aynı çeşitte kullandık ama bu sefer dizilişini değiştirdik değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar bakın e, sayı farklı olabilir. Diziliş farklı olabilir. E başka hocam e, çeşitler değişebilir. Burada A, B, C, D, E'yi kullandın. Burada diyelim ki X, Y, Z, T işte falan filan K, L falan kullandın. E ne oldu bu sefer? Farklı çeşitli amino asitleri kullandığın için protein arkadaşlar farklı olur. Neymiş? E, proteinleri farklı yapan şey amino asitlerin arkadaşlar sayısı, sırası ve çeşidinin farklı olmasıymış. Peki hocam bu sayı, sıra ve çeşidi kim belirliyor? Yani ribozom bunları neye göre diziyor? Yani kafasına göre mi? Tabii ki değil.
E, D N A ne yapıyor arkadaşlar? m R N A'ya şifreyi veriyor. Diyor ki ona al kardeşim diyor, git ribozoma. Ribozomda şuradaki e, amino asitleri filan, sitoplazmadaki amino asitleri alsın. Bunlar işte şu sıraya göre dizsin diyor D N A. Yani protein arkadaşlar D N A'daki şifreye göre bu şekilde ne oluyor? Ribozomda sıralanıyor diyoruz. Hangi çeşitlerin kullanılacağı, kaç tane kullanılacağı, hangi sıraya göre dizileceği arkadaşlar bunları bizim D N A'mız belirliyor. E, canlıların D N A'sında farklılıklar var. Dolayısıyla D N A farklı olduğu için ne oluyor arkadaşlar? Protein yapıları da farklı oluyor. Bazı proteinler ne oluyor arkadaşlar? Canlıya özgü oluyor. Tek yumurta ikizlerin arkadaşlar D N A ve protein yapıları aynı oluyor. Ama normalde iki insanı düşünün. D N A'larımız arkadaşlar yüzde doksan dokuz nokta beş falan benziyor yani. Farklılığımız arkadaşlar çok az bir kısımdan kaynaklanıyor ama yüzde yüz tabii ki aynı değil arkadaşlar. Kendimize özgü proteinlerimiz var diyoruz. Ortak proteinlerimiz yok mu? Tabii ki D N A'nın yüzde doksan dokuzu falan ortak zaten. Değil mi? Dolayısıyla arkadaşlar benziyor yani. Dolayısıyla protein yapımızda benzerlikler var. Diyelim ki amilaz enzimi herkeste aynı yani. Pepsin enzimi herkeste aynı yapısı değil mi? Enzimleri de düşünün yani. Solunum enzimleri mesela. Glikoliz enzimleri. Ondan sonra oksijenli solunum yapanlar için mesela Krebs enzimleri falan filan. Bunlar nedir arkadaşlar? Yani ortak reaksiyonlar varsa vücudumuzda veya diğer canlılarla, dolayısıyla oradaki görevli enzimler filan ortak olmuş oluyor. E onların sentezlendiği genler de ortak oluyor. Yani diyelim ki işte muzun D N A'sı bize yüzde altmış benziyor değil mi? Hocam nasıl olur yani? Birisi bitki, birisi işte insan, hayvan. Dolayısıyla arkadaşlar ne diyoruz? Enzimler var işte. Yani enzimler, bir sürü ortak enzimimiz var. Dolayısıyla bunlar sentezlendiği genlerde arkadaşlar ortak olabiliyor. Peki diyelim ki doku nakli yapacağız ve organ nakli yapacağız. Ne yapıyoruz? Yakın akrabayı tercih ediyoruz. Neden? Çünkü arkadaşlar diyelim ki böbrek nakli yapacağız. E, böbreğin yapısında en çok ne var? Protein var. E, ben anne karnında oluşurken, zigottan embriyo oluşurken, yani fetüs ergin birey oluşurken e, ne olmuş? Benim böbreğimin proteinleri benim D N A'ma göre sentezlenmiş. E, diyelim ki yakın birisinden, yakın akrabadan bana böbrek nakli yaptığınız zaman o yakın akrabamın D N A'sının bana benzeme ihtimali fazla. Dolayısıyla böbreğimizin yapısında bulunan proteinlerin benzeme ihtimali fazla. Dolayısıyla o böbreğin bana arkadaşlar e, uyuşma ihtimali daha fazla. Benim e, vücudumuz onu reddetme ihtimali azalıyor. Tamam mı? Dolayısıyla doku ve organ nakillerinde D N A benzerliği demek, protein benzerliği demek. Bundan dolayı arkadaşlar yakın akrabalar tercih ediliyor diyoruz. Peki hocam protein yapıyı ne bozabilir? Arkadaşlar bakın öncelikle sıcaklığı bilmeniz lazım.
Yüksek sıcaklık arkadaşlar protein yapıyı bozuyor. Basınç, kimyasal maddeler, asit tuz çözeltileri, radyasyon arkadaşlar bunlar ne yapar? Tabii ki protein yapıyı bozabilir. Uygun olmayan pH filan arkadaşlar bunlar ne yapabilir? Ee, protein yapıyı bozabilir. Hocam protein yapının bozulması ne demek? Nasıl bozuluyor bu? Şimdi arkadaşlar proteinlerin e, bakın birincil, ikincil, üçüncül ve dördüncül dediğimiz yapıları var. ÖSYM bununla ilgili soru sormuş daha önceki yıllarda. Şimdi ribozom ne yapıyor arkadaşlar? Protein sentezi yapıyor. Tamam, nasıl yapıyor bunu? İşte amino asitler arasında peptit bağı kuruyor ve bu şekilde arkadaşlar zincir halinde protein ne yapıyor? Sentezliyor. İyi de arkadaşlar proteinler bu şekilde işlevsel değildir. Yani bu şekilde iş yapamazlar. Proteinler daha karmaşık moleküller. Buna biz ne diyoruz arkadaşlar? Birincil yapı diyoruz. Peki daha sonra ne oluyor işte? Bakın granüllü E R diyoruz ya. E, granüllü E R üzerinde ne demek granüllü E R? Ribozomlu E R. Ribozomda sentezlenen proteinler e, E R boşluklarına gönderiliyor. Burada arkadaşlar ne oluyor? Daha karmaşık yapılar kazandırılıyor. Yani diyelim ki zincir halindeyken bu şekilde arkadaşlar katlanıyor. Buralarda arkadaşlar ne oluyor? E, bağlar kurularak daha karmaşık hale getiriliyor. Daha sonra bu daha da katlanıyor böyle. Bakın buna biz üçüncül yapı diyoruz. İkincil yapıdan üçüncül yapıya geçiyor. Daha karmaşık hale getiriliyor. Böyle disülfit bağlar bilmem neler falan filan daha karmaşık bağlar var yani. Yani şöyle düşünün arkadaşlar, bir kağıdı böyle düz düşünün. Bu birincil yapı. Bu böyle katladık işte arada bağlar kurduk. Ne oldu bu şimdi? İkincil yapı oldu. Daha sonra arkadaşlar bunu böyle buruşturduğumuzu düşünün. Ne oldu bu şimdi? Üçüncül yapı. Peki birkaç tane üçüncül yapıdaki proteini bir araya getirirsek ne oldu bu şimdi? Dördüncül yapıdaki arkadaşlar bir protein oldu. Arkadaşlar vücudumuzda bulunan enzimler, işte proteinler falan genellikle e, üçüncül ve dördüncül yapıdadır diyoruz. Bu şekilde fonksiyoneldir yani. Fonksiyoneldir diyebiliriz. Fonksiyoneldir. Mesela hemoglobin dediğimiz şey ne? Hemoglobin içerisinde arkadaşlar dört tane globin proteini var bu şekilde. Dolayısıyla arkadaşlar yani dördüncü yapıya sahip olan bir proteindir diyebiliriz hemoglobin için. Peki hocam sonra ne oluyor? Fonksiyonel hale geliyor ve bu şekilde arkadaşlar gidiyor Golgi'ye falan. İşte Golgi bunu nereye gönderecekse, enzim midir, hücre dışına mı atılacak, nereye gidecekse arkadaşlar bunu gönderiyor diyebiliriz. Peki hocam sıcaklık ne yapıyor ve işte şuradaki moleküler yapıyı bozuyor dedik ya. Ne yapıyorlar yani protein yapıyı bozuyorlar? Arkadaşlar proteinlerin bakın bu dördüncü yapısı bozularak bunun arkadaşlar birinci yapıya geri dönmesine biz ne diyoruz? Denatürasyon diyoruz. Denatürasyon. Natural doğal demek zaten. Denatür olmak ne demek arkadaşlar? De olumsuz anlamda kullanılıyor biyolojide. Yani doğallığın bozulması demek. Protein yapının bozulması.
Hocam birincil yapıya geri döndü ama buradaki peptit bağlar bakın kırıldı mı? Hayır, bakın peptit bağlar arkadaşlar hidrolizle beraber kırılıyor. Tamam mı? Burada denatürasyonda arkadaşlar birincil yapıya geri dönüyor. Birincil yapıya dönebilir bu şekilde. Ama peptit bağlar arkadaşlar kopmaz diyoruz. Tamam mı? Peptit e, bağları kırılmaz burada. Bağları kırılmaz. Hocam bu tekrar eski haline geri dönemez mi? Arkadaşlar genellikle dönemez ama dönebilenler var, tamam mı? Ee, eğer tekrar eski haline geri dönerse bu arkadaşlar buna biz ne diyoruz? Tekrar natürel. Bir biyolojide R tekrar anlamına geliyor. Buna arkadaşlar renatürasyon diyoruz. Renatüre olmak, denatüre olmak, bozulması. Tekrar doğal haline geri dönmesine arkadaşlar ne diyoruz? Renatürasyon diyoruz. Özellikle arkadaşlar diyelim ki enzimleri falan dondurduğumuz zaman enzim protein yapı da ya, ona örnek veriyorum. Dondurursunuz mesela. Ondan sonra tekrar e, ısıttığınız zaman tekrar çalışmaya başlar. Bunu arkadaşlar renatürasyon diyebiliriz. Ama bu şekilde dördüncül yapıdan birincil yapıya geri dönmüşse arkadaşlar bunu tekrar böyle katlanıp bu hale gelmesi falan kolay bir şey değil yani, tamam mı? Hocam proteinler bizim için neden bu kadar önemli moleküller? Arkadaşlar burada vereceğimiz örneklere bakarsanız Ö S Y M bunları sormuş bol bol. Ee, protein yapıda neler var vücudumuzda? Proteinin önemi biraz daha anlayabiliriz. Enzimler arkadaşlar, enzimler olmazsa reaksiyonlar biliyorsunuz çok uzun zaman sürecinde oluyor. Aslında canlılık olmaz gibi bir şey yani. Sen mesela diyelim ki bir sayfa yazmak için eğer enzimler olmazsa işte o gerekli A T P'yi kırk yılda falan atıyorum sentezleyebiliyorsunuz. Yani çok uzun zaman sürecinde oluyor. Dolayısıyla arkadaşlar enzimler ne yapıyor? Kimyasal reaksiyonları hızlandırıyorlar. Kimyasal reaksiyonları hızlandırırlar. Bunlar arkadaşlar protein yapılı olması zaten proteinlerin bizim için ve canlılar için önemini anlamamızı sağlıyor. Hemoglobin ne işe yarıyor arkadaşlar? Kana kırmızı renk veriyor. Görevini oksijen ve karbondioksit taşıyor diyoruz. Bunu biz nerede örnek vermiştik? Bakın demiri anlatırken örnek vermiştik. Hemoglobin yapısı ne var arkadaşlar? Tabii ki protein var ama aynı zamanda demir de var diyoruz. Miyoglobin arkadaşlar ne yapıyor? Kasa kırmızı renk veriyor. Et niye kırmızı? Miyoglobinden dolayı. Peki hocam görevi ne bunun? Oksijen taşıma değil tabii. Orada duruyor, bir yere gitmiyor bu. Depolama yeteneğine sahip. Tamam mı? Oksijen depolar e, gerekli durumlarda arkadaşlar böyle depar mepar attığımız zaman kasların oksijen ihtiyacını e, kısa süreliğine de olsa karşılamaya çalışıyor diyoruz. Antijenler diyorsunuz ya, A antijeni, B antijeni, işte A B'ye kan veremiyor. Neden? Arkadaşlar bu antijenler glikoproteinler falan diyoruz, bunları hücrede anlatacağız. Ne yapıyor bunlar arkadaşlar? Hücrelerin birbirine ve başka maddeleri falan tanımasını sağlıyor. Yani hücrelerin tanımasında görev alıyor. Hücrelerin tanımasında görev alıyor diyebiliriz. Tanımasında görevli.
İşte A B'ye niye kan veremiyor? İşte buradaki antijenle birbirini tutmuyor yani ve tanımadığı zaman da vücuduna karşı ne yapıyor? Antikor üreterek tepki gösteriyor. E, antikor vücudun savunma proteinleri bunlar. Bunlar da arkadaşlar bakın protein yapıda savunma proteini bunlar. Vücudun savunmasında görev alıyor. Fibrinojen arkadaşlar ne işe yarıyor? Kanın damar dışına çıktığı zaman pıhtılaşmasını sağlıyor. Kanın damar dışında pıhtılaşmasını sağlar. Bu da arkadaşlar nedir? Protein yapılıdır diyoruz. Albümin, globulin arkadaşlar bunları biz dolaşımda göreceğiz. Bunlar kanın ozmotik basıncını ayarlamada görev alıyorlar. Kanın protein ozmotik basıncı diyebiliriz. Protein ozmotik basıncının düzenlenmesinde görev alıyorlar. Düzenlenmesi. E bazı hormonlar arkadaşlar neydi? Steroid yapılıydı. Yağları söylemiştik. İşte bazı hormonlar arkadaşlar aminoasit yapılı, bazı hormonlar protein yapılıdır. Protein yapılı hormonlar arkadaşlar örnek neyi verebiliriz? İnsülini verebiliriz, tamam mı? Aminoasit yapılı hormonlar nedir mesela? Tiroksin, ondan sonra adrenalin gibi hormonlar arkadaşlar aminoasit yapılıdır. Ö S Y M şeyi sormuş. Demiş ki insülini demiş neden sen ağız yoluyla alamıyorsun? Yani ne yapmamız gerekiyor? İğneyle beraber arkadaşlar enjekte etmemiz gerekiyor. Neden ağız yoluyla alamıyoruz arkadaşlar? E, protein yapılı arkadaşlar. E, proteini sen aldığın zaman ne olur? Midede pepsin enzimi, bağırsaklarda işte diğer enzimler buna ne yapar? Saldırır. Bu ne yapar arkadaşlar? Amino asite sindirir. E, kan amino asit olarak karışmasının bir anlamı yok ki. Ha et yemişsin, ha insülin yemişsin. Ne farkı var? Yediğin eti de sen proteini sindiriyorsun. Kan amino asit olarak karışıyor. İnsülin de aynı şekilde arkadaşlar bu sefer sindirilirse eğer yani kana amino asit olarak karışır. Kan arkadaşlar üç dört boyutlu haliyle yani fonksiyonel haliyle karışması lazım. Tamam mı? O yüzden arkadaşlar biz ne yapıyoruz bunu? Enjeksiyonla alıyoruz. Sindirime uğramasın diye. Hücre iskelet elemanlar bunlar arkadaşlar hücrede göreceğiz ayrıntılı olarak. Bunlar da arkadaşlar protein yapılıdır. Neydi bunlar? Mikrofilamentler. Başka ara filamentler vardı. Ara filamentler. Başka mikrotübüller vardı. Mikrotübüller. Bunlar hücre iskelet elemanları. Bunu biz hücre konusunda biraz daha ayrıntılı göreceğiz. Başka ne var hocam? Aktin miyozin iplikler var. Aktin miyozin iplikler nerede bulunuyor? Kaslarda. Nerede görevli bunlar? Arkadaşlar kasılma proteinleri. Kasların kasılmasında görev alıyorlar. Kasılma proteinleri diyoruz. Bakın bunlar da protein yapıda. Keratin arkadaşlar nerede bulunuyor? İşte saç yani kıl diyelim ona biz. Biyolojide arkadaşlar saç diye bir şey yok. Kıl var. Her tarafımızdakiler kıl yani. Kıl, tırnak, ondan sonra hayvanlarda filan boynuz boynuz değil mi? Bakın bunların yapısına katılıyor. Derinin arkadaşlar yapısına katılıyor. E, pulların filan yapısına katılıyor diyebiliriz. Taşıyıcı proteinlerin kastımız ne? Arkadaşlar hücre zarında ne var? E, taşıyıcı proteinler var ve hücre zarında madde taşınmasında görev alıyorlar. Hücre zarında madde taşınmasında görevliler diyebiliriz.
Madde taşınması. Arkadaşlar kolajen nerede bulunuyor? Arkadaşlar bakın bağ dokuda bulunuyor yoğun olarak. Bağ dokuda, temel bağ dokuda bulunuyor. Ee, zaten arkadaşlar kıkırdak olsun, kemik olsun bunlar nedir? Ee, bağ dokunun elemanlarıdır. Bakın kıkırdak doku, ondan sonra kemik doku filan. Bunlar, e, bunlar yapısına katılıp bunlar güçlendiriyorlar diyebiliriz. Hatta kolajen ne oluyor arkadaşlar? E, satılıyor. Böyle takviye edici olarak satılıyor. Ne yapıyorlar arkadaşlar? İşte kemiği filan kaynatıyorlar. Kalan sıvı içerisinde arkadaşlar su buharlaştırıyor ve böyle jöle gibi bir şey kalıyor ya geride bu kemik suyundan arta kalan. İşte o jöle gibi olan şey arkadaşlar nedir? Kolajendir. Bunu arkadaşlar aldığınız zaman işte bağ doku güçlendiriliyor. Deriniz falan ne olur arkadaşlar? Daha e, pürüzsüz olur falan diyebiliriz. Eklemleriniz falan daha güçlü olur. Oradaki bağ dokuyu falan güçlendirebilir diyoruz. Böylece arkadaşlar proteinleri tamamlamış olduk. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.